Ama ben... Sen kızsın, beyaz tenli. 1.65.
Sen niye videoyu açık?
Mal videoya giriyorum ki içerik çıksın. Bu orospu olsa yani bu kız olsa direkt orospu olurmuş zaten. <laughs> Direkt. Vermez miydin hiç lan?
Yok.
Güzelce ne istesen.
Güzelce ne istesen düşünebilirim.
Nasıl bir güzelce? Güzelden kastın. Hanımefendi pardon, Instagram adresinizi başında WW olmadan
Bana bir Domino's'tan pizza ısmarlarsın.
bir Domino's'a vereceksin yani.
Ya Emrecan Domino's'a bir sana yemem.
Sana ne lan?
<laughs>
Oğlum döverim seni ya.
Oğlum full beni çekiyor.
Nasıl çekeyim oğlum? İbrahim Akgün usulü.
İbrahim Akgün gitti arkadaşlar.
Satış koydu. Buradan ona selam olsun.
Telif atacağım abi videolarına.
534 666 37 0 Yeni Mahallesi Ramiz Yiğit Caddesi İspir Sokak numara 19 kat 2.
552 500.
Ay no 19 kat 2 Kerem Kahraman. Geldiğinizde ulaşamazsanız diye 546 607 21 91 telefon numarası Kerem Bey'in. Ek olarak Beyzade Pide'nin numarası 224 371 1202. Hasan Usta pardon bu Hasan Usta'nın.
Bak Beyzade pide ne alaka?
Mal olur da Kerem'e bir hediye olarak çiğ köfte sipariş etmek isterlerse bu numaradan arayıp Kerem'lerin eve. Gürsu Bursa bu arada arkadaşlar. Bizi farklı şehirlerden izleyen takipçilerimiz için.
Mümin ve müminat din kardeşimiz için.
Gürsu Bursa Yeni Doğan Mahallesi Ramiz Yiğit Cadde İspir Sokak numara 19 kat 2. Hadi sen de bizim adresi ver ha. Bilmiyor ki. Bilmiyor.
Amcaya bak ya nerede değiştirdin?
Ne yapayım?
Tamam eski ev nerede?
Ulan eski ev boş söylesin. Geri Kerem'e postalarla olabilir.
Bak Suriyelilerin şeyi var, Suriyelilerin. <laughs>
Suriyeliler de <laughs> Keremlerin 3. katta mı? Kaç? Yok lan Keremlerde Suriyeli yok.
Kerem sizin bina Suriyeli mi var?
Eyüplerde var.
Ya hayır lan, sizin binadaki Suriyelileri.
He. Mal mısın? Başımıza bela almayalım.
<laughs> Niye ama?
Bay bay. Kapat.